Kağızman'da Hayat yüz kırk dokuzuncu bölüm. Bugün on dört Haziran iki bin yirmi beş günlerden cumartesi, Kağızman Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday olan, belediye başkan adayı olan efendim Sergül Keskin, aynı zamanda gazeteci, bir uçurtma şenliği düzenledi ve bu şenlik şu anda eskiden alay, sonradan Tugay Komutanlığı'nın arazisi içerisinde gerçekleşiyor. Emoğlu merhaba.
Vay merhaba.
Şölenimize, şenliğimize hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Çok çok güzel bir şey.
Uçurtma şenliği güzel olacak. Keşke çocuk olsaydık, biz de uçursaydık.
Nerede o?
Ama bizden sonraki çocuklar uçurtmayı uçuracaklar. Ama uçurtmayı vurmasınlar.
Uçurtmayı.
Özgürce uçsun, değil mi?
Evet, uçmaya başladı uçurtma.
Evet, bir bakalım şöyle.
Şu başı var ya.
Sevgili öğretmenlerim, sevgili velilerimiz, çocuklarımız, hepiniz bugün Kağızman'da ilk kez düzenlediğimiz uçurtma şenliğine hoş geldiniz. Belki bir kısmınız beni tanıyorsunuz ya da bu abla kimdir, bize bu uçurtma şenliğini niye düzenledi diyebilirsiniz. Ee, ben e, gazeteciyim. Bir önceki yerel seçimlerde belediye başkan adayı oldum ama seçilemedim. Olsun, seçilmemiş olmam sizlere yönelik proje üretmeme engel değil. Ben yine sizler için projeler üreteceğim. Çocuklarımız, gençlerimiz, kadınlarımız için projeler geliştireceğim. Sizlerle beraber hep birlikte sosyal hayatın içinde olacağız. Bizim çocuklarımız maalesef burada birçok imkandan yoksunlar. Batı'da çocuklarımız aileleri tarafından Fransa'ya, Disneyland'a götürülüyor ya da İsveç'e kayak tesislerine götürülüyor. Ama bizim çocuklarımızın bir bölümü burada bu imkanlardan yoksun. Belki Luna Park'tan bile habersizler. Bir bölümü biraz önce burada görmüştük, hayvanlarını otlatıyorlar. Dolayısıyla bu çocuklarımız için ben bu tür etkinliklerin olması gerektiğini düşünüyorum. Onlar da eğlensinler, onlar da akranları gibi bu mutlulukları tatsınlar, aileleriyle beraber olsunlar. Hep birlikte onların neşesini, rengini gökyüzüne bugün taşımak istiyorum. Bu yüzden uçurtma şenliğini düzenledim. Bu sene bir ilkti, ilk denememizdi. Ama umuyorum eğer güzel bir şenlik olursa bunu seneye geleneksel hale getiririz. Her sene düzenleriz ve büyüterek devam ettiririz.
Ee, aslında içinde bulunduğumuz bu alanı ben daha önce e, projelerim arasında yapmıştım. Bir botanik park düşünmüştüm bu alanda. Keşke belediyemiz ya da e, merkezi hükümet bu alanı bizler için bir park olarak düzenlese. Çocuklarımız bu alanda bu güneşin altında değil de ağaçların altında rahatça oynayabilse. Bu projeleri yaptım. İnşallah bunları zaman içinde gerçekleştireceğiz. Bunların takipçisi olacağız. Belki şu an belediye başkanımıza bunları baskı unsuru yaparak bunların yapılmasını sağlayacağız. Siyasete girmek istemiyorum ama şöyle bir mesaj da vermek istiyorum. İki günden beri bölgemizde bir savaş var. İsrail İran'a saldırdı. İran e, İsrail'e saldırıyor. Dolayısıyla bölgemizde kan ve gözyaşı hiçbir şekilde bitmiyor. Bu savaşlardan en çok çocuklarımız zarar görüyor. Çocuklarımız ölüyor. Biz bölgemizde bir savaş gerçekten istemiyoruz. Barış istiyoruz. Huzur içinde yaşamak istiyoruz. Bugün aynı zamanda ben en azından kendi adıma şunu söyleyebilirim. Ben de hiçbir zaman çocukluğumda bir uçurtma uçurtmadım. Ama bugün ilk uçurtmamı bugün burada uçuracağım. Ve o uçurtmayı da savaş olmasın diyerek barış için uçurtmak istiyorum. Hep beraber hepiniz hoş geldiniz. Hep beraber uçurtmaları uçuracağız. Burada bana bu etkinliği düzenlememde destek olan, ben aynı zamanda Kağızman Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü üyesiyim, e, yöneticisiyim. Burada dağcı arkadaşlarımın bir bölümü de var. Bu organizasyonda bana onların çok büyük katkıları ve desteği oldu. Beraber bu işi yürütüyoruz. Yanımda beraber yürüdüğüm tabii ki yol arkadaşlarım var, onların desteği oldu. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için de teşekkür ediyorum hepinize. Hep beraber iyi eğlenceler diliyorum. Ee, tamam. Şimdi, şimdi öğrencilerimize sırayla uçurtmalarını teslim edeceğiz. E, aileleriyle birlikte şu yan alanda uçurtmalarını herkes kontrollü bir şekilde ama birbirine dolaştırmadan uçurtmaya çalışsınlar. Arkadaşlarımız destek olacaklar sizlere. Teşekkürler.
Bence e, seçenek sunmayalım.
Yok, seçenek yok.
Çünkü kafalar e, kavga çıkar. Seçenek yok. Erman tamam, Aydın'ın yanına geç. Çünkü seçenek Yok yok çocuklar sırayla veriyoruz, tamam mı?
Seçenek yok.
Belki sonra kendi aranızda değiştirebilirsiniz. Aynen, sonra kendi aranızda değiştirirsiniz.
Şeylerini önümüzlerini böyle.
İpi
Şöyle açık alanda mı dursak?
Bekle.
Tamam hocam, biraz daha geriden.
Geri, biraz, biraz geriye doğru azıcık geriye çıkabilir misiniz? Sırayla
Çok ya.
İp nerede?
Şu an önceki öğrenciye dağıt.
O, o değil.
Şurada, burada, burada.
O ip o mu?
Bir tane, iki tane verdim.
Yok.
Öğretmenim burada savaş alanı ya. Çocuklar sırayı bozmayın.
Dur bir dakika hocam.
Arkaya doğru bilgilerle.
Hocam şöyle.
Tamam.
Onun ipi şöyle. Tamam. Şu.
Güney al.
Şöyle bir tane.
Ailenin yanına geç.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sen en son.
Aa, sıkıntı yok abla abi.
Sana geç. Ben ön evet.
Buyurun orada.
Yabancılar en son alıyor maalesef.
Gel karşıya geç.
Şöyle. Şöyle tutalım mı bence?
Murat tamam babam.
Şöyle tutalım. Bu ikramım.
Tamam.
Dur olmadı. Bir tane İlerle.
Ay.
Ailenin yanına geç.
Bir tane ver gitsin denmiş.
Şöyle tutalım. Öğrencimiz gelsin.
Murat üç tane emi çocuklar.
Gel. Dilek ablaya ver.
Dilek Hanım buyurun. Yoksa
Beraber
ben de beraber ha, bir tane verelim Murat. Beraber kardeş kardeş uçursunlar hemen.
Aile olanlar zaten birer tane alsın.
Aile olanlara birer tane Bir dakika.
Beraber gelenler.
Ben size fazla.
Evet.
Hocam önce kendi öğrencisi. Fazla. Abi orada. Orada.
Dur bir dakika. Var hocam bir dakika. Var hocam bir dakika.
Bir arkada bunlar bitti, sonra siz alacaksınız.
Tamam ben anladım.
Önce Özgür Hoca'nın öğrenci alıyor. Yabancı kimse almıyor.
Az bir dakika.
Kardeş falan almıyor. Sadece Özgür Hoca'nın öğrenci. Evet.
Murat, Murat'a verdik zaten. O şekilde.
Evet, biz ondan dolayı önce öğrencileri.
Bir dakika şurada yapalım. Şurada. Bari hocam.
Ama olur.
Tamam, siz elinizi basın.
Geçerim oraya.
Ailenin yanına geç.
Geçen geçiyor.
Keşke önce öğrenciye verseydik ya. Önce öğrencilerimize verelim. Çünkü önce öğrenciler.
Şöyle.
Ah, ah şöyle. Sen de git ailenin yanına.
Annemin yanına.
Ha, annenin yanına. Şunu buradaki öğrenci.
Hadi. Ama erkek bütün öğrencilere veriliyordu. Niye bir tane? Üç kişiye bir tane değildi. Nasıl uzadı? Onlar kardeşler. Kardeşler değil, hepsi. Oha oha oha.
Murat'ın üç tane iki çocuğu var ha. O üçü iki.
Emoğlu, geçelim şu uçuranları bir çekelim.
Vay, vallahi, vallahi ne güzel uçurdular ha. Uçurtmayı uçursunlar ha. Ay. Vallahi güzel bir şey. Allah razı olsun. Şeyden. Sevgili başkanım.
Uçurtmayı uçurdum.
Heh.
Güzel vakit geçirdim.
Ben bu günümü
Bir kıza gönül verdim, ben aklımı kaçırdım. Bir mani geldi. Şimdi ikinciyi sen söyle Emoğlu.
vallahi hiç ömrümü boşa geçirdim. <laughs>
Öyle mi?
En sonunda o. En sonunda ömrümü boşa geçirdim. Aha böyle bir günümüz olmadı vallahi. Vallahi ha çocuklar. Ha, kalktık.
Çocuklar, çocuklar, güzel çocuklar.
Heh.
Gel sallayın bakalım. Hadi.
Her sallayın.
Aferin.
Televizyonda çıkacaksınız da akşam. Ha bak burada rüzgar var ama oğlum. Bak. Esinti var.
Tabii canım.
Evet vallahi. Allah'ım şöyle bu çiçeklere bak. Vallahi güzel. Ya biz zamanında biz bu, bu çocuklar ne kadar şanslı ya. Vallahi.
Rüzgar ne durumda rüzgar?
Rüzgar hiç burada esmiyor.
Ya.
Hele oraya bak, ağacı zaten hep yendirdiler hep aşağı rüzgar bu. Her zaman da öyle esirdi ki.
Ha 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 bak. Bravo.
Her zaman da öyle esirdi ki ya böyle yoktu.
Aa, esmeye başladı.
He. Yok dalga dalga şey yapıyor.
Bu sırtta esecek.
Dalga dalga.
Buranın esintisi güzel ya. Hı.
Rüzgar durmuş emoğlu.
Hayır.
Demin çok güzel bir rüzgar vardı ya.
Evet, dur daha dalga dalga gidiyor geliyor değil mi oğlum? Böyle her zaman esmiyor. Peki şanstan hiç yok. Bir, bir, iki, bir saat sonra iyi olur ama ne bileyim iş işten geçecek. Şanslarına çocukları.
Hah, rüzgar çıktı ufaktan ama.
Evet, çıkıyor, az çıkıyor, şeydi. Rüzgar olmasın uçurtma çıkmıyor. Bak, uçmuyor.
Demin biz uçurttuğumuzda güzeldi ya.
Hayır. Bak dağıttılar.
Şöyle bir yukarı bir salla bir bakalım.
Rüzgar.
Emoğlu bir yardımcı ol ona.
Ben...
Demin uçurdun sen.
He. Bu niye bu iyi değil mi? İpi, ipi aç, ipi aç hele.
Aç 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 aç. Aa rüzgar çıktı vallahi.
Hele.
Aç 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 aç.
Şey tıkla sen açacaksın ipi.
Rüzgar bak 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 uçurdu bak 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 bak. Bak uçurdu. Ha. Ha rüzgar çıktı vallahi.
Ver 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 ver. Emoğlu vur yukarı çıksın. Rüzgar geldi vallahi.
Uçmuyor ki de uçuracak.
Baba baba uçurdular bak.
Ya ama
Nasıl uçurdular ki ben hiçbir şey anlamadım. Ravza Nur buraya doğru gel. Rüzgarın yönüne doğru gel.
Ha, ipini topla şey ettikçe aç ipi. Rüzgar yok. Rüzgar olsa uçacak.
At at şöyle bir yuh havalandır sen. Tutarak böyle bir havalandır.
Havalansın vereceğim zaten, havalanmıyor.
Havalandır. Haydi Emoğlu ya Allah de fırlat. Hah. Bak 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 bırakmadın gide.
Bak böyle gidebilirsin Mehmet Ali, bak şöyle gidebilirsin.
Ya ben bir
Bırakın ipi bırakın. Al git. Al koş bari. Koş arkamdan gel. Sen yürü, sen koş koş.
Anne babama da gelsin. Anne babama da gelsin. Ay,
Bilal şanslı babam bilmez.
Açsana ağzını.
Göndersene, gönder.
Biraz daha. Hazır mısın? Tamam yeter.
Üç, yere bırak.
İki. Dur dur sakin. Nasıl koşacağını biliyor musun? Arkana bakmadan kaptıracaksın, tamam mı?
Evet abla bak. İki. Şok.
Koş.
Bak koş koş koş.
Koş koş koş. İpini ortalamanız lazım. Biraz
Rüzgar
İpini ortalamanız lazım. Rüzgar yok. Ne yapacağız? Vallahi biz de bilmiyoruz.
Halay.
Halay.
Baba bence ben buraya. Hocam.